Selamlar arkadaşlar. Bugün 8 Mayıs Anneler Günü. Bütün annelerin Anneler Günü'nü tüm kalbimle kutluyorum. Bugün sizlere 8 Mayıs Pazar akşamı yayınlanacak olan bölümde oynanılan ödül oyununu hangi takım kazandı onu söyleyeceğim. Öncelikle Survivor Türkiye YouTube kanalında yapılan bir yorum yoğun ilgi gördü. Yorumda şu sözler kullanıldı. Eskiden Survivor ne güzeldi. Ada yaşantısı vardı. Denize giriyorlardı. Diyaloglarını daha çok izliyorduk. Şimdi oyun ve konseyden başka hiçbir şey yok. Artık yarışma sadece oyundan ibaret. Siz katılıyor musunuz bu yoruma? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yasin Obuz'dan Nisa'ya destek mesajı. Geçen akşam yayınlanan konseyde Ayşe ve Evrim için destek çağrısında bulunan Yasin, Twitter'da yaptığı paylaşımda önümüzdeki haftalarda Nisa'nın potaya girmesi halinde başka kimseye destek vermeyeceğini ve yalnızca Nisa'yı destekleyeceğini açıkladı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Helal olsun. Survivor 2022 All Star'a sakatlığı sebebiyle veda eden Perviz'in sevenleri, Perviz'in SMS'i için toplanan parayı Amir adlı bebeğin tedavi masraflarına bağışladılar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz Perviz'in elenmesine üzüldünüz mü? Bildiğiniz üzere ilk dokunulmazlık oyununu ünlüler takımı kazandı ve birinci eleme adayı Evrim Keklik oldu. İkinci dokunulmazlık oyununu yine ünlüler takımı kazandı ve ikinci eleme adayı Nisa Bölükbaşı oldu. Üçüncü dokunulmazlık oyununu ise yeniden ünlüler takımı kazandı ve üçüncü eleme adayı Berkan Karabulut oldu. Sizce Berkan aday olmayı hak etti mi? Gelelim 8 Mayıs Pazar günü oynanılan ödül oyununu hangi takım kazandı onu açıklamaya. 8 Mayıs Pazar günü oynanılan ödül oyununu kıyasıya bir mücadele sonucu Gönüllüler takımı kazandı. Ödül ifşa oldu. Survivor All Star yarışmacıları İngiltere'de. Survivor'da bu akşam yayınlanması beklenen ve kazanan takımın Acun Ilıcalı'nın yeni satın almış olduğu Hull City'nin İngiltere'deki maçına gideceği oyunu kazanan takım Gönüllüler oldu. Sosyal medyada ifşa olan görsellerde Gönüllüler takımı tam kadro İngiltere'de görüldü. Siz gönüllülerin kazanmasına sevindiniz mi? Hangi takımın kazanmasını istiyordunuz? Sizden ricam 2 saniyenizi ayırıp kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.